Bir başka hayal kırıklığı olan, ilk çıkışında dahi sorunlu bir şekilde başlayan ve hatalar üstüne hata yapan oyun Sword of Legends kepenkleri indireceğini açıkladı. Bu oyunu ben ilk çıktığı zamanlar uzunca bir süre oynamıştım. Bu yüzden söyleyeceğim bazı şeyler tecrübeyle sabit olacak. Oyunun kısaltması solo, o yüzden aralarda bu cümleyi birkaç kez duyacaksınız. Ne demeye çalışıyor dememeniz için baştan belirteyim istedim. Bilmeyenler için bu oyun on altı Haziran iki bin yirmi birde kapılarını oyunculara açmıştı. Ve on dokuz bine yakın bir oyuncu kitlesi yakalayan Çin yapımı ve Çin motiflerini oyuna bolca işleyen ekip başlangıçtaki oyuncu sayısına aldanıp birçok hata yapmıştı ve bu şekilde de devam etmişti hatalar silsilesi. Oyunun başlangıcında olan birçok hata vardı. Bunlar neler? Birçok lag, ping problemleri, optimizasyon sorunları ve abartılı skill efektleri. Bunlar ana tema diyebiliriz. Tabi bir sürü sıkıntı var ama bunlar en başlı başına kendini belli eden sorunlardı. İlk çıktığında sadece giriş ücreti üç yüz T L bandındaydı. Tam hatırlamıyorum, yalan olmasın, böyle üç yüz küsüratlıydı çünkü. Kostümlü paketler ise sekiz yüz T L'ye kadar çıkmıştı. Yani o döneme göre bu fiyatlar çok uçuk fiyatlar. Öyle az buz değil yani. Ona rağmen başlayan binlerce oyuncu vardı. Türk oyuncu sayısı da bayağı fazlaydı. Öyle az değildi yani. Oyunun ilk kapılarının açılmasının ardından yavaş yavaş belirli problemlerden oyuncu kaybetmesiyle kalan oyuncuları da soğutan oyun, oyunun her köşesine işlediği Çin motifleriyle çok daha fazla oyuncu kaybetti. Bu onlara normal gelebilir ama batılı ve Avrupalı oyuncular için çok itici oluyor. Düşünün, havada uçuyorsunuz, rüzgarları deliyorsunuz, abartılı skill efektleri, abartılı haritalar, uçan ejderhalar falan derken oyun tam anlamıyla abartı üzerine kurulmuş bir oyun. Bayağı bir süre ekip olarak oynasak da yavaş yavaş biz dahil oyuncular dökülmeye başladı. Bu sorunlardan sonra bayağı bir oyuncu kaybeden oyun bir süre sonra oyunu bedava yaptı. Çok saçma bir karar alarak bedavaya çevirdiler oyunu. Para verenleri de umursamayacak şekilde saçma sapan ödüller verip geri dönmesini beklediği oyuncuları veya oyun arayışında olan oyuncuları çekmek istedi fakat bunu beceremedi. Oyun bedava olmadan önce yüz kişilere kadar gerilemişti zaten. Bedava olduktan sonra da oyunu tamamen Ruslar bastı. Bildiğiniz chat'teki isimler, yazışmalar, her yer Rus'tu ya kısacası. Her yer Rus olmuştu oyunda. Bunun ardından da kalan o yüz kişi de gitti ve yaklaşık iki yüz iki yüz elli kişilik bir Rus kitlesi oyunu esir aldı diyelim. Birkaç ay oynadı bu Rus ekip. Bunu gören Gameforge'da en başından beri yönetimsel olarak aldığı saçma sapan kararlardan sonra aldığı en mantıklı, en doğru karar oyunu kapatma kararı oldu. Oyunu otuz Haziran'da tamamen kapatıyorlar. Oyun kapandıktan sonra Çin'de aktif olarak oynanmaya devam edecek. Sadece Avrupa tarafına, Amerika tarafına kapatıyorlar oyunu. Kapatmayı duyururken de açıklamaları şu şekilde oldu.
M M O pazarı son derece rekabetçi ve en iyi çabalarımıza rağmen iki nokta sıfır güncellenmesinin yayınlanması, oyunu oynaması ücretsiz hale getirme ve yol boyunca daha fazla içerik yamaları dahil solo oyuncularına farklı fırsatlar sunduk. Fakat yine de oyunun sürdürülebilirliği için yeterince güçlü değil diyerek kapanış tarihlerini duyurdular. Kapanma beklentisiyle solo oyun içi ödeme işlemlerini devre dışı bırakarak oyuncuların son günlerde yaptığı satın alımlar geri ödeyerek tekrardan para yatırmalarını kapatacaklar. Ek olarak hesaplarında kalan oyun para biriminde oyuncuların ay sonuna kadar sunucular kapandığında ödemesini yapacaklarını da söylediler. Ve satın alımlar yüzde doksan oranında kapanacak. Solodaki hesaplar Çin'e taşınmayacak. Tamamen silinecek. Hesaplarınız tamamen kapanacak yani bu oyunla birlikte. Sebebi iki sürüm arasında çok büyük farklılıklar olması. Bu yüzden verilerin taşınamayacağını bildirdiler. Bir oyun daha böylece M M O mezarlığına gitmiş oldu. Huzurlar içinde yat Sword of Legends. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Açıklamadaki linkten Discord kanalımıza gelebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bye bye.